Motorlu testere zinciri nasıl bilevlenir? Kama ve zincir bakımı nasıl yapılır? Öncelikle selamlar dostlar. Önümde böyle bir tane M S yüz yetmiş motorlu testere var. Zaten bunun tamir videosunu çekiyorum. Yoldadır, geliyor. Parçası yok, parça sipariş ettim. O da birkaç güne gelir. Ama ondan önce böyle bir video çekmek istedim. Çünkü motorlu testerelerin en büyük arıza nedenlerinden bir tanesi de zincir yüzünden oluyor. Zincir ve kama yüzünden oluyor. Yani evet, şunu düşünebilirsiniz. Ya zincir yağlanmazsa en fazla zincirim kopar, zincirim körelir ya da zincir şöyle olur böyle olur. Tamam, zincirine zarar gelir fakat motoru da infilak edersin. Çünkü zincir motorun eklem yeridir. Eklem. Yani buradan buradaki bütün hareket motoru da etkiler. Burası ne kadar kolay hareket ederse motor da o kadar rahat hareket eder. Burası ne kadar kolay ağacı keserse motor da o kadar kolay ağacı keser ve hiçbir zaman zorlanmaz ve uzun ömürlü olur sayın arkadaşım. Bu videoyu açtın, belli ki bir dardasın, bir sorunun var. Allah seni dara sıkıntıya koymasın. Şimdi burada motor böyle. Motor zaten sıkıntıda da şimdi motor bölümünü geçiyoruz. Bu başka bir videoda anlatacağım bunu. Bu videoda olmaz. Şimdi öncelikle öncelikle burada zincir bilemesi çok önemli arkadaşlar. Zinciri bilemlemek çok önemli bir unsurdur. Çoğusu zinciri bileyemiyor. Yanlış anlamayın ama yapamıyor. Çünkü görüyorum. Olmuyor abi, olmuyor. O şekilde olamaz yani. Olamaz. Ben size bugün iki farklı şekilde zincir bilemeyi göstereceğim. Bir, birincisi şu bildiğiniz ispiral taşından göstereceğim. İspiralla, ama bundan önce normal eski usul E ile göstereceğim. E, E. Bu var ya, bu her zaman şurada motorun bir tarafında takılı olacak. Her zaman burada bir yerde olsun abi bu. Bak bu her zaman motorun yanında bir buji anahtarı, bir E, bir tane de şöyle bir ayar tornavidası. Bunlar her zaman motorun peşinde olması gerekir. Herhangi bir yerde orada burada odun kesiyorsun, bir şey yapıyorsun, motor vurup bir bozuldu ya da şu zincir attı, ne yapacaksın? Bunlar lazım, bunlar. Her neyse. Şimdi zincir nasıl bilenir onu anlatacağım ilk başta. Öncelikle zincirdeki dişleri tanımamız gerekiyor. Bu zincir dişi nasıl bir şeydir? Bu nasıldır ki yani bunu bileyelim, değil mi? Bir bıçak mıdır ya da ne bileyim herhangi bir şeyin keseceği gibi midir? Bu normal bildiğimiz bir bıçak gibi midir? Nasıldır? Bunu bir anlamamız gerekiyor. Öncelikle şöyle bir dişlere bakalım. Dişler nasıl? Bir tane diş sola bakıyor, bir tane diş sağa bakıyor. Yani motoru şöyle tuttuğumuzda bir tane diş sağa bakıyor, bir tane diş sola bakıyor. Bunu zaten fark etmişsinizdir. Bunun sebebi de tabii ki de daha güzel kesmesi için. Hepsi bir tarafta olsaydı böyle bir tarafa yan, motor yan giderdi. Ve bu arada ve bu arada bunu da söylemeden edemeyeceğim. Çoğu kişi benim motorum yan biçiyor, yan kesiyor, kama mı yamuldu, neden böyle oluyor diye soruyor. Bunun sebebi tabii ki kama da yamulabilir. Zaten kamanın yamulduğunu anlayabilirsiniz. Kamayı sökün, böyle düz bir yere koyun. Az çok anlarsınız yani, bir göz eğriliği vardır. Yani sonuçta şöyle bir bakarsın, ha hafif yamuktur, tamam. Kama yamuksa kamayı değiştir abi. Kamadan bir şey olmaz. Ama kama düzgün. Her şey düzgün. Yine bu yan kesiyor. Neden yan kesiyor? İşte bilevlemekten yan kesiyor. Yanlış bilevlenirse o zaman yan keser. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Burada şimdi bunu anlatıyorum. Düzgün nasıl bilevlenir bunu göstereceğim size. Ha şöyle oturayım, yoruldum ya. <clears throat> Neyse kalkayım ya. Ne dedik abi az önce? E'miz var. Dişlerimiz bu şekilde tek taraflı bilevlenmiş bıçaklar gibidir. Yani üstten bilevlenmesi yoktur. Yani üstten bilevlenmez hiçbir zaman. Her zaman tek taraflı bilevlenir ve tek tarafa yatık olarak bilevlenir. Yani bir, bir keski gibi düşünün. Böyle bir keskinin tek tarafı bilevlenmiştir ve onunla ağacı yonttuğunuzu düşünün. Bu da aynı mantık. Bunun mantığı da aynıdır. Şimdi bir E'miz var. E'yi satın aldık. Yani E, E'yi de anlatayım size. üç çeşit E var motorlar için. İnce E, orta E, kalın E. Şimdi ben böyle dedim ama bunların numaraları da var. Küçük E'lerden, ince E'lerden bir tanesidir. Çünkü motorumuzda küçük bir motor. doksan bir ayak, yirmi yedi buçuk bir diş. Böyle bir E'miz var. Böyle bir zincirimiz var. Zincir kör abi. Basbayağı kör. Videoyu atlamadan izleyin. Birazdan şu talaş dişlerini de almayı göstereceğim size. Bu talaş dişleri de çok sıkıntılıdır. Çünkü bunlar, şunlar bakın, bunlar, şunlar. Bunlar da motor zincirinin hareket kısıtlamasına neden oluyor. E'yi böyle koyduğumuzda bakın benim elim dümdüz. Tam böyle dişin arasına oturtturdum. Sola çevirmiyorum. Sağa çevirmiyorum. Ya da şöyle tutmuyorum. Tamamen yapboz gibi açıya uygun bir şekilde koy. Bak görüyor musun? Açıya uygun bir şekilde koyduğumda yağ gibi gidiyor. Yağ gibi E ileri gidiyor, geri geliyor. Tabii geri getirmeyeceğiz size. Görüyor musunuz? Ama mesela böyle yan çevireyim. Bak yan çevirdim. Bak. Hırrt etti. Görüyor musun? Çünkü hiç bu zamana kadar bilevlenmemiş bir yere çarp. Bunu böyle koyduk abi. Bu şekilde elimizi dümdüz koyduk. Siz de böyle önünüze motoru koyun. Elinize E'yi alın ve bu şekilde koyun.
Tek taraflı ileri doğru E'yi itekleyin. Tek yön uçak bileti gibi. Gidiş dönüş yok. Böyle yok. Böyle olamaz. Bu şekilde tek böyle bile yapsanız ve tabii ki keskin tarafı üst taraftır. Yani bu üst taraf var ya, dişin üst tarafı keskin taraftır. Hafif yukarıya doğru hani tam doldurarak bu şekilde yaptığınızda bile motoru yüzde seksen, yüzde yetmiş oranlarında bilemiş olacaksınız. Tek şu şekilde. Daha keskin bir sonuç almak istiyorsanız elinize hafif meyil verin. Yani bak böyle değil. Böyle döndürerek değil. Meyil. Hani meyil olur ya mesela, nasıl diyeyim? Burası düz bir düzlemdir. Ama burada bir delik vardır. Bu delikten aşağıya su gitmesi gerekir. Düz bir düzlemde delikten su gitmez. Ne yaparız burayı? Hafif meyil verdiririz. Bu da bunun gibi bir şey. Hafif meyil verdireceksin. Bu bu şekilde bilevlenir. Şimdi ne dedik? Dişler sağa bakıyor, sola bakıyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor. Sen bu dişi bilevledikten sonra buna geleceksin. Aa, bir de göreceksin ki bu diş bu tarafa bakıyor. Tabii ki yani şu şekilde de bileyebilirsin. Böyle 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 ama bu biraz zordur. Ben sana kolayını anlatıyorum. Bunu bilevledikten sonra geldim buna, bunu atlıyorsun. Sana doğru bakan dişi bilevlemeye devam ediyorsun. Bunu da bilevledik. Hızlı hızlı geçelim. Daha sonra böyle zinciri itekliyorsun. Bak zincir biraz daha zor gidiyor farkındaysan. Bunu da göstereceğim yine zor gittiğini. Yine devam ediyorsun. Bunu yaptın. Bunu yaptın. Ve bir tur attıktan sonra ilk bilevlediğin dişe geri döndü. Bunu nasıl anlarım diye korkma, merak etme, anlayacaksın. Çünkü bilevledikçe buradaki renk değişecek, keskinlik değişecek. Şöyle elini vurunca aa ulan bayağı keskinmiş diyeceksin falan filan. Bunu anlarsın, merak etme. Tamam, sol taraftakiler bilevlendi. E, bu tarafa bakanlar ne olacak? Hop. E'mizi böyle koyuyoruz. Motoru şöyle tutuyoruz. Çeviriyoruz. Bu kadar abi. Az önceki bilevlediğim bütün dişler diğer tarafa, şu tarafa bakıyor. Bilevlemediğin dişler ise şu an sana doğru bakıyor. Hepsi sana doğru döndü şimdi. Aynı şekilde mantık devam. Yine dışa doğru hafif meyil vererek E'yi tam düz bir düzlemde oturtarak böyle bilevliyorsun. Bunun bir sayısı yok. Çok zincirin dişleri çok fazla körlenmiş olur.
Mesela zincirin dişleri çok fazla körlenmiş olur ve çok fazla bilevlemek isteyebilirsin ya da az bilevlemek gerekir. Bunun bir sayısı yok. Tamamen buradaki şu keskinliği yakalayana kadar. Zincir bu şekilde bilevlenir arkadaşlar. İspiralle de bilevleme yöntemi var ama çok hassas olmanız gerekiyor. Bunu da göstermemi isterseniz gösteririm ama isterseniz bu videoya koyayım. Bunu videonun sonuna koyacağım. İspiralla nasıl olduğunu. İsteyen oradan izleyebilir. E ile bu şekilde bilevlenir. Şimdi, şimdi kama ve zinciri sökerek burada neden az yağ gelmiş? Mesela bakın buna az yağ gelmiş. Az yağ geldiği için bu motorun arızası da piston silindir arkadaşlar. Piston silindiri harçlamış. Yani motoru yakmış. Motoru zincir iyi dönmezse, zincir iyi kesmezse piston silindir haşlanır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve az yağ gelirse yine aynı şekilde. Az yağ gelmesi demek motorun odunun içinde rahat hareket edememesi demektir. Ve buradan kıvılcımlar bile atabilir. Çok kez başımıza gelmiştir. Şimdi zinciri bilevledik. Az önce söylediğim gibi zincir neden yağlanmaz veya neden az yağlanır, buna bakacağız. Hemen hızlı bir şekilde kama ve zinciri söküyoruz. Burada buji anahtarımızın bujiyi söken kısmı, yani on dokuz numaralı kısmı işinizi görecektir. Genellikle herkes motoru söktükten sonra, yani kama kapağını söktükten sonra ilk başta burayı temizliyor. Tabii ki bunu da temizlemek iyidir ama üzgünüm, üç dört dakika sonra, yani motoru çalıştırıp iki tane üç tane odunu kestikten sonra yine aynı böyle oluyor. Tabii ki temizleyin ama önceliğiniz her zaman kamanın orası olacak. Şimdi göstereceğim. Böyle kama ve zinciri söktük. Bakın, ilk defa buraları açıyorsanız, yani motorun ilk defa buralarını söküyorsanız burada yağ, yağ deliği var. Buradan motordan, motor çalıştığı zaman buradan yağ gelir. Bu yağ da yağ deposundan gelir. Burada pompalar falan var. İlerleyen dönemlerde bunları da gösteririm. Bayağı karmaşık değil aslında ama yani hepsinin bir sırası var. Motordan yağ buradan gelir yani. Zinciri böyle çıkardık. Bakın zincir yağsızlıktan, yani yağ gelmiş ama çok az gelmiş. Ve bu yüzden de pek de sağlıklı değil. Şimdi bunu da koyduk kenarıya. Asıl püf noktasına geliyoruz. Bakın bunu size herkes göstermez. Bunu böyle tuttunuz. Evet, çok pis gözüküyor. Farkındayım. Şimdi karmaşıklık olmasın diye motoru çekiyorum bu tarafa. Sadece kama ile baş başayız. Şöyle bir peçete, bez yardımıyla şöyle bir silin abi ilk başta. İki tarafı da silin.
Burada bu delikleri görüyorsunuz değil mi? Bu delikler kamanın gerginliğini, zincirin gerginliğini ayarlamak için var. Ama burada çok küçük bir delik var. Görüyor musunuz? Bu tarafta da var. Bu tarafta da var. Bakın ikisi de tıkanmış. Tahmin ettiğim gibi ikisi de tıkanmış. Şimdi burada bu delik tıkalı olduğu zaman zincire yağ yüzde yirmi yüzde otuz oranında gider. Diğer yağlar yani yere akar, ne bileyim buralardan bir yerde motorun bir taraflarına kaçar yani öyle söyleyeyim. Kesinlikle zincire gitmez hepsi. yüzde yirmi yüzde otuz oranında gider. Hatta bazen o kadar çok tıkanır ki hiç gitmez. Yani benim geçenlerde bir tane motor yaptım böyle. Zincire hiç yağ vermiyor. Hemen söktüm, baktım buradaki delik tıkanmış, temizledim, geri taktım ve anında güzel bir şekilde yağ vermeye başladı. Şimdi bunu nasıl temizleyeceğiz? Abi ince bir tornavida yardımıyla ilk başta şuradaki şu kanalı şöyle gezdirin. Daha sonra daha ince bir şey lazım bize. Daha sonra daha ince bir şey lazım. Şöyle incecik bir şey var. Mesela bununla bakın ben de biraz benzin de var. Ben benzin de sıkacağım. Oradaki her şeyi götürecek. Gördünüz mü? Bak az önce simsiyahtı. Artık karşıdaki demir gözüküyor. Bak. Yani bu tarafı temizlemiş olduk. Şimdi buradan bu kamayı ben böyle takarsam, tam deliğe denk getirecek bir şekilde takarsam yağ verir. Ama yanlışlıkla yine buradan takarsam yağ vermeyecek. Bu tarafı da temizleyelim. İki tarafı da temiz olsun ki kafamız karışmasın. Evet. Görmüş olduğunuz gibi iki tarafı da temizledik. Bu böyle arkadaşlar. Bir de kamayı açtığınızda şuradaki dişliye bakın. Rahat bir şekilde dönüyor mu? Buna da dikkat edin. Rahat bir şekilde dönüyorsa sorun yoktur. Rahat bir şekilde dönmüyorsa da elbette tamir yapılır ama herkes yapamaz bunun tamirini. Yeni bir kama alsanız daha iyi olur. Ama yağ vermiyorsa ama yağ vermiyorsa ilk bakacağınız yer burası olsun. Baktınız ki burayı temizlediniz ve halen daha yağ vermiyorsa o zaman bir O zaman motorun yağ dişlisinde veyahut yağ pompasında ya da yağ filtresinde, yağ hortumunda bir problem var demektir. Bu da sökülüp keşfedilmelidir. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bu videomuzda da zincir nasıl bilevlenir, yağ vermiyorsa ilk nereye bakacağız onu keşfettik. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, like atmayı, herhangi bir düşünceniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.